Merhaba ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi El Pesico'nun düello maçıyla karşınızdayız. Bugün Donnarumma vs Beckham yapıyoruz. Kaybeden siler. Hazır mısınız babo?
Dandik bir dondurmayı niye Beckham'la takaslıyoruz 100 Legend?
Abicim sen Donnarumma'nın dandik olmadığını çok iyi biliyorsun. İkimiz de iki efsanemizi oyuna soktuk, tamam mı?
Puan durumunu bir görelim.
Evet, puan durumunu görelim arkadaşlar. Puan durumumuz bu şekilde. Ne diyorsun sonuncu?
Arkadaşlar yani şaşırtıyor beni fırtına bebeleri.
Sonuncusun abi, sonuncu.
3 haftadır liderler, 11 puan fark attılar.
Bu maçı da alıp arkadaşlar Donnarumma ile yolumuza devam edip Beckham'ı silip sonsuza kadar şampiyonluğa doğru gidiyoruz.
Bu hafta benim ligden kopma haftam. Bu hafta prime'ım oğlum.
Gel lan, istediği kadar prime ol, kaç yazar.
Seni mahvedeceğim.
Gel lan buraya. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. En az 15.000 like bekliyoruz. Şimdi kadroları görelim. Evet arkadaşlar, burası bizim rüya kadromuz. Burası da rakibimizin şapşap kadrosu. Şimdi maça geçiyoruz, haydi. Ben senden bugün Beckham'ını istiyorum.
Kardeşim. Beckham vs dondurma düello diyorsun.
Ben ama dondurmamı vermek istemiyorum. Başka bir oyuncu alır mısın?
Hayır, düel şey dondurma.
Tamam lan. Ve Ankara Ali Az Arena'da şamp.
Gençler biz Emrecan'ın bu bağırışını ölçtük. Ölçen makine kırıldı.
Hayır.
Arabada gaz pedal, oltayı attı.
Ver lan şu topu. Hadi beyler. Demek 3 haftadır lidersiniz he.
Biz de abicim, bizim soyadımız lider lan, hayırdır.
Demek 11 puan fark attınız he.
Gel buraya. Evet sonuncu. Arkadaşlar Ümidi bayağı çıldırıyor bu arada benim lider olmamda.
4'te 4 yaparsam biliyorsun ki liderim.
Tam yapabiliyorsan yap abi. Tam yapabiliyorsan yap.
Şurayı gördüm. Şurayı gördüm.
Yapabiliyorsan yap abi. Sana yapma diyen var mı şu an?
Yapacağım.
Çok mu?
Yapacağım.
Yapış, yemin et.
4. haftanın sonunda puan farkı şu an 21'e 10 ya.
Evet.
22-21 öne geçeceğim.
Ay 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 ay, öyle mi yapacaksın?
Ve sonra sen tekrar adam olacaksın.
Biz bir odaklanalım.
Şurayı gördüm.
Nereye gördün orada ya? Allah aşkına nereye görmüş olabilirsin ya? Koulibaly. Koulibaly yukarıyı gördü, Neymar'ı mükemmel gördü. Neymar'ı gördü. Neymar!
İşte bu Schmeichel.
Ne yaptı ki Schmeichel sanki? Ne yaptı? Topu yo tutmadı bile.
Tokatladı topu.
Al.
Tokatladı ama işte hakem görmedi.
Bir gün Yılmaz hocalarda lokalde oturuyoruz. Namık abi nasıl...
Kaka verdi orada Neymar. Neymar.
Bizim o.
Bizim o.
Tamam gitti gitti.
Ulan! Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya oyuncu neden değişiyor benim oyuncuma gelirken? Oyuncu benim oyuncu. Allahu Ekber. Benim oyuncuma gelirken oyuncu değişiyor.
Oho.
Böyle saçmalık olamaz ya.
Hadi Eto'cum. Selamun aleyküm.
Çok güzel Kaka. Kaka çok güzel döndü. Verdi pasını Embo'ya. Kaleye döner korkak. Alırım.
Hadi Embo artık.
Marquinhos. Çok güzel atak yaptırmıyoruz arkadaşlar.
Beyler.
Neymar'da top şu anda. Neymar.
Adamlar ambargoyu aldı burayı ya.
Oha!
Ya hocam mahalle bebeleri gelmiş. Çoluk çocukla maç yapıyoruz ya.
Ya liderle nasıl konuşturman gerektiğini neden öğretmiyorlar bu adama? Ben anlamıyorum.
Çoluk çocuğu toplamış getirmiş iki tane ya. Sen buradan hayatında hiç gol attın mı?
Mervan'a sor.
O Mervan.
Bu da ümidi. Top ağlarda. Hocam bir gol atıp rahatlayalım. Bu ne biçim maç oluyor ya? Arkadaşlar el alırım.
Hadi be!
Son anda aldık onu, çok güzel oldu, yoksa golü yerdik. Embo kaç oğlum.
Oy var ya.
Tamam. Gördüm yukarıyı. Ya.
Adamı darmaduman etmiştik orada ya. Oha.
Çok güzel.
Çüş.
Çok güzel bir pas. David Villa. Kakaleita. Ver onu. Ya bak işte bir şeyler oluyor.
Helal Eto. Eto bıraktı şimdi. Embo. Embo da oynadı. Eto vurdu.
İşte bu Donnarumma.
Hadi be Eto be. İlk yarının sonunda çok güzel olurdu bu be.
Aslanım benim be. Kendi maçında şov yapıyor aslanım benim. İlk şutun ha bu arada saydım.
Hadi beyler.
Hocam Neymar.
İndir Vieira. Bu kadar ve gol.
Oh!
Ha! Ha!
Oh! Arkadaşlar El Pesico'da skor beraberliği koruyor.
Hadi beyler.
Mükemmel bir kapışma. Kick-off olmadı olmadı abim.
Kick-off oldu. Arnold. Vur lan Arnold.
İşte bu. İşte bunu istiyordum. Bunu istiyordum. Neymar, Neymar, Neymar vurdu.
Geldim geldim.
Ya!
İzin verir miyim lan?
Ağlayacağım ya. Ver şunu. Ver lan!
Çok güzel bir çalım. Eto aldı. Eto vurdu.
İşte bu. Allah'ım Kur'an çarpsın ter bastı arkadaşlar. <laughs> Yemin ediyorum 0-0'lık maç neden bana bunları yaşatıyor?
Baban geliyor.
David Villa! David takıldı.
Ben...
David Villa gidiyor.
Evet.
David Villa gidiyor. David Villa!
Bu sayılmaz oğlum. Bu sayılmaz.
İşte bu.
Bu sayılmaz.
İşte bu. Ağlama. Sakın ağlama.
Sayılmaz.
Sakın ağlama.
Oyun takıldı.
Sakın. Benim eğer takılsın senin aleyhine takıldı. Atak ben yaparken takıldı. Ağlama. Tutman imkansızdı zaten. Benim atak benim aleyhime takıldı. David Villa. Bak ne yapacaktın ki? Ah, topu ileri itmişsin zaten. Hiç ağlama. David Villa. İşte bu. Hadi bakalım. Liderle oynuyor lan sonuncu. Çıldırıyor bak tipe bak tipe. Bak çıldırıyor. Çok seviyorum bu seviyeyi. Hadi bismillah Allah'ım şu skoru koruyalım. Başka bir şey hiçbir şey iste. Bir tane de gol. Beckham son maçın abi ver taşın bize. Beckham gidiyor abi, ne diyorsun? Duygularını alalım.
Göreceğiz. Hadi beyler hadi. İndir Haaland. Ver pasını son. Beckham aldı şimdi Matthäus. O da bıraktı. Eto.
Defans yaparım defans.
Vieira pasını verdi.
Sonuncu.
Haaland bıraktı. Şimdi tekrar Haaland'a ne oldu hocam?
Hocam avantaja gitti. Yemin ederim avantaja gitti.
Hocam oynatma ya. Mis gibi gidiyorum ya.
Hayır evet. Evet avantaja gitti. Bak oyunda şu an bir şeyler oluyor. Şu an bu golü sana verecek. Bak şu an gol atacaksın hissediyorum.
Tamam tamam çok güzel olur. Hisset. Hadi Vieira indir oğlum.
Çok güzel. Çok güzel.
Adamlar ablukaya aldık.
Messi. Messi yeni girdi. Messi.
Hadi Arnold bu kim ya?
Ya hocam.
Hadi oğlum. Vur kafayı ve golazo!
Ya böyle orta olmaz ama böyle orta olmaz ya.
David Beckham!
Böyle orta.
Baklı Beckham oğlum, baklı Beckham. Silemediğin adam. O sana şimdi 4 tane orta açıp gol atacak.
Ya böyle orta olmaz arkadaşlar, adam yuvarlığa basıyor, içeri doğru gol oluyor zaten. Saçmalı.
Senin 100 Beckham'ın yok mu? Askerde miydin sen o zaman? <laughs> Beckham ve Son Heung Min Hong Min. Hadi oğlum bro. Tamam biz de çok sakin olun beyler. Hiçbir şey olmaz ondan. Uç Mateus, uç Arnold. Şu mahalle takımından yediğimiz baskıya bak ya. Ver lan şu topu. Ver lan şu topu.
Faul yok mu ya?
Ver lan şu topu. Tamam. Tamam. Vurdum.
İşte bu. İşte bu, Allah'ım çok teşekkür ederim.
Şurayı gördüm şimdi. Vur oğlum.
İşte bu.
Hadi beyler 87'de atıyoruz. Bunlar moral pert. Hadi lütfen yapın bana şu iyiliği.
Yapmayın ya. Bir kere de yapmayın ya. Bir kere de bir
Mateus.
Aman donnarumma.
Ver lan şu topu.
Ya.
Kaleci. Çıkartmasana kaleci. Hocam bitirme.
Hocam bitir.
Hocam bitirme. Hocam bitir.
Ve ilk yarı bitiyor El Pesico'da. 90 dakika bitiyor pardon. Uzatmalara gidiyoruz. Kazanan 2 puan alacak. İstatistiklerimiz bu şekilde. Çok uğraştık ama ikinci yarı biraz oyuncularımız yoruldu. Başlıyoruz.
Uzatmalarla şeyi açmamışsın.
Arkadaşlar uzatmalarla penaltıları açmamış.
Kaybettin sayıyorum.
Hayır. Ne yapacağız? Maçı 5 dakika yapıyorum.
Yo, ilk yarında o bir daha oynayacağız.
İlk yarıyı mı oynayacağız?
Evet 10 dakika yap.
Neymar indiremiyor.
Ağlatacağız.
Ne yaptın şimdi? Zargana'ya top ne yapıyorsun?
Aha.
El var hocam.
Şurayı gördüm. En arkayı gördüm. Ve gol.
Ümit abi ben eğer bu golü sayarsam.
Golazo. Golazo. Hem de izle. Sonuna kadar izle. 1'dir 1. Fırtınaya bindik. Fırtınaya bir daha bindik. Emrecan'a da bindik. Tamam beyler. Mbappe.
Evet arkadaşlar, Zico'nun orada yaptığı iğrenç müdahalede.
Ver şu topu lan.
Alabiliyorsan al bak. Lan ne oluyor?
Allah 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 Allah.
Sakin bir orta.
Oradayız. Hayırdır seni çok gergin gördüm fırtına bebesi.
Ya o gol çünkü çok moralim bu.
Lider. Al o zaman.
Ya ne
Şunu da ye. Aha Vieira. At oğlum onu. 2.
Bizim şu takıma 50 tane atmamız lazım ya.
Şu takıma derken lidere demek istiyorsun herhalde.
<laughs> Ver lan şu topu bebe.
Ya bak! Pasa bastım ya.
Şimdi gençler topu aldık Matthews. Matthews. Matthews da bıraktı Neymar. Neymar'ın pası şimdi Eto. Eto da bıraktı Matthews. Lan oğlum o nasıl her şeyi tokatlıyor öyle ya? Vieira bıraktı. Eto. Onun pası Neymar. Attı çalımını Neymar. Bıraktı şimdi Eto. Alın o topu beyler. Hadi beyler. Hadi beyler. Aldım onu. Şut! Lan oğlum. Bak bir de çıkartmadı. Ver lan şu topu. Ve aldık topu.
Ha? Ha? Nasıl yani?
Neymar. Taç bizi.
Nasıl oldu bu?
Gençler Bruno döndü. Bruno'nun ortası ve gol. Oo! Karate Kid. Karate Kid. Uçan tekme derler buna. Emrecan'ın kafasına.
Tipe bak, bebek gibi kucağa bindi.
Uçan tekme.
Arkadaşlar 3-1.
Sen hayatında böyle bir gol yedin mi? Sen hayatında böyle bir gol yedin mi? İzle.
Momentum sıfırlandı. Uzatmaları açsaydım algoritma şey olmayacak.
İzle bak izle. Boom.
Arkadaşlar uzatmalarda 3-1 gerideyiz.
Oy. Ağlayacaksan ben bu oyunu kapatırım biliyor musun? Uzatmayı kapatmayı unutmanın bedelini ödüyor gençler açmayı.
Bak. Bak oyun nasıl dondu.
Benim takım sıfırdan başlamış oldu.
İşte senin takım sıfırdan başladı. Neyse.
Seninki başlamadı mı noob gücü? 7 atacağız biz size daha.
Mbappe'yi kaçırdı. Şimdi Mbappe gidiyor. Mbappe gidiyor.
Bu ne oğlum? Bak tavşana bak, tavşana nasıl zıplıyor.
Mbappe verdi David Villa. Vurdu gol. Vurdu gol. Vurdu gol. Umutlar yeni geliyor. Umutlar yeniden tükeniyor. Fırtına gücü.
30 dakika oldu.
Tamam 15 dakika kaldı.
Ama uzatmalar 15-15 30 eder.
Hayır 45 dedik seninle. Öyle anlaştık. Biz Ümidi golü niye geçtin?
Ne kim dedi? Ben vallahi sen bastın.
Ben yanlışlıkla geçtim heyecandan, sus. Arkadaşlar Ümidi ile biz maça başlamadan dedik 45 dakikaya full oynayacağız dedik.
Artık süreye oynayacağız. Şurayı gördüm. Ve al kafana.
Ya.
Lan bana nasıl sekmiyor ya?
Bu arada arkadaşlar maçın süresini kısa yaptık ve toplamda 45 dakikayı 30 dakika olarak ayarladık. Merak etmeyin yani 45 dakika.
Her şeyi ayarladın canım.
Ayarladım abi, sen hiç merak etme. Ya Ümit abi öndesin, ne alıyorsun ya?
İndir Embo. Vur Eto.
Sen ben misin? Sen ben misin abi?
Hadi Mbappe. Yürü Mbappe. Bitir bu maçı Mbappe. Haydi Mbappe.
Haydi Robertson. Çıkıyoruz şimdi arkadaşlar, son atak diyebiliriz. Artı 0 verecek çünkü biliyoruz.
Yere takip et.
Robertson gidiyor. Robertson gidiyor. Robertson verdi Neymar'a. Neymar verdi Kaka'ya.
Nasıl geçti o ya?
Kaka arkaya gönderdi.
İşte bu.
Hocam bitirme. Hocam bitirme.
Hocam bitirsene.
Artı 3, tamam artı 3.
Dik oğlum.
Bir hatamız daha var.
Yok. Ya o top nasıl ona gidiyor? Kestim onu.
İşte bu.
<gasps> Dik bir yere dik. Ve maç biter. Aa bitirme hocam. Bitirme hocam. Ve maç bitiyor. Dondurmamı sileceksin bebe. 3-2 olsun bizim olsun. Ama sanki uzatmaları açmayı unutmasan yenecektin.
Maç olduğunu düşünmüyorum. Ümit abi yenecektim. Sus. Sen daha demin itirafını dinleyelim Ümit abinin.
Seni mahvedeceğim.
Uzatmalarda yere bakıyorum dediği.
Bak ne diyorum biliyor musun?
Bak.
2 puana dua et. 3 puan alacaktım.
Ümit abi.
İşte sen şimdi bir benim dondurmamı sil. Benim videomda da Neymar'ımı sileceksin.
Oğlum Donnarumma'nın overall'ı kaç ya?
100 değil mi? O dondurma 100.
Oha! Evet ya. Ben bunu silmek istemiyorum ya.
Allah! Allah!
Arkadaşlar dondurma gidiyor. Refleksi 91 olan oyuncu. Fırtına gücüne 2023 El Pesico'da çok katkılar yaptı. Çok teşekkür ederiz. Bay bay dondurma.
O benim kalecim artık, şunu bir övüp durma be.
Seni çok seviyorduk. İlk fırtına gücü efsanesi donnarumma çıktı. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın.
Ya he.
Bay bay.